Hepinize merhaba ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra YouTube kanalımda da aktif olmayı planlıyorum. Çok sayıda Instagram videom ve televizyon çekimlerim YouTube'da şu anda hala hazırda mevcut. Ama bundan sonra özellikle YouTube için bazı videolar çekeceğiz ve düzenli olarak koyacağız. Bunu neden yapmak istedim? Çünkü Instagram'da çok kısa konuşuyoruz ve bu kadar uzun ayrıntılı ayrıntılı kendimizi ifade edemiyoruz ve bu kadar uzun ayrıntılı ayrıntılı anlatamıyoruz hiçbir şeyi. Şimdi burada gönlümüze göre konuşacağız. O yüzden çok daha mutluyum çünkü daha ayrıntılı ve sorularınıza da daha ayrıntılı cevap verebileceğim bir platform burası. Şimdi bugün en çok konuştuğumuz konulardan biri olan gençleşme, daha iyi nasıl yaşamın iyisi olabilirim? Yani özetle anti-aging konusu. Well-being ya da yaşlandıkça yaşı almamak, geriye dönmek. Bunun için biz sayısız lazer öneriyoruz. Kendimize de yapıyoruz. Bir sürü egzozomlar, mezoterapiler, gençlik aşıları, inanılmaz bir sektör var. Ama bunun dışında biz bunları zaten anlatıyoruz size. Bunun dışında yine onları da ayrıntılı anlatacağım size ama ben kendim ne yaparsam, yani siz kendiniz ne yaparsanız daha sağlıklı, daha genç ve daha iyi görünebilirsiniz. Özellikle bunların altını çizeceğim bu videoda. En önemlisi zaten çoğunuz duymuşsunuzdur. Intermittent fasting, yani aralıklı oruç. Hatta yapabiliyorsanız uzun açlık dönemleri insanı gençleştirir. Nasıl mı? Çünkü uzun aç kaldığınızda vücut strese giriyor ve kendini koruma altına alıyor. Ve vücudunuzda üretilmiş olan kanser hücrelerini, kötü hücreleri, yaşlı hücreleri çok önemli. Otofaji başlıyor, onları yemeye başlıyor, sindirmeye başlıyor, yok oluyor onlar. Hem kanser olmaktan hem hasta olmaktan korur bu sizi, hem de kendinize yapabileceğiniz en kuvvetli anti-aging aç kalarak oluyor. Aç kaldığınızda otofajinin dışında ne oluyor? Bir, ne dedik? Otofaji. İki, growth factor, growth hormon salgılamaya başlar vücut. Yani bizi genç tutan hormon growth hormondur. Growth hormonu da salgılar vücut aç kaldığı zaman. Ve bu yolla kendi kendinize hiç işlem olmadan dahi, tabii işlemlerin etkileri çok farklı, onları da anlatacağım. Kendi kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik bu. Açlık sürelerini uzatmak artı çok önemli bir şey. Akşam saatlerinde yemek yememek. Mesela bir biyokimyacı ödül aldı. Akşam saat 4 tek öğün yiyin diyor. Saat 4'te ve yemeği durdurun. Tabii biz Türk halkı olarak ya da dünyadaki bütün insanlar öyle. Buluşmalara akşam bir yemeğe gidelim. Değil mi? Hiçbir yemekte 4'te bitmiyor.
Peki ne yapabiliriz? Akşam yemeklerini erken alıp 8'den sonra ya da 9'dan sonra, 9 bile çok geç, 8 bile çok geç, yemek yemezseniz, aç uyursanız, o da zor geliyor insanların çoğu. Ay hiç yapamıyorum, çok acıkıyorum ve uykum kaçıyor. Tam tersine. Eğer aç uyursanız bir süre sonra vücudunuz buna alışıyor ve ne kadar hafif uyanacaksınız biliyor musunuz? Yemek yiyip uyuyun, bir deneyin kendinizde. Bir yemek yiyin uyuyun. Özellikle ağır bir yemek yiyin uyuyun. Bir de hiçbir şey yemeden aç uyuyun. O açlığın azıcık stresini yaşayın ve uyuyun. Nasıl uyanıyorsunuz seyredin. Aç uyuduğunuzda kuşlar gibi hafif uyanırsınız ve daha iyi uyanırsınız. Çünkü aynı zamanda vücudunuzdaki otofaji başlamıştır ve kötü hücrelerin ve yaşlanmış hücrelerin hepsini vücut bitirmiştir. O kadar iyi uyanırsınız ki. Bir de açlığa dayanamadım, yemek yedim. Yemek yiyin yatın bakalım ne oluyor. Nasıl kötü uyanıyorsunuz. Kabuslar görüyorsunuz, terliyorsunuz ve uyanamıyorsunuz hatta. Bunu kendiniz yaşayıp görün ve aradaki farkı kendiniz hissedin, görün. Dediğim gibi bu ikisi uyarılarak sizi çok ciddi genç tutar. Peki bunun dışında siz destek olarak ne yapabilirsiniz? Biz destek olarak kliniğimizde NAD enjeksiyonu, bizi en çok genç tutan şey N-asetil nikotinamid adenozin dinükleotit. NAD. Bizi genç tutan en önemli şey budur ve biz yaşlandıkça bu giderek azalıyor. Bu yine ne zaman artar? Açlıkta artar. Artı bunu infüzyon olarak da alabilirsiniz. Biz kliniğimizde çok anti-aging işlem yaptığımız için NAD enjeksiyonu da yapıyoruz. Bunun dışında bolus C vitaminleri, bu C vitamini neden gerekli? C vitamini çok kuvvetli bir antioksidandır. Artı mesela işlem yaptık diyelim, anti-aging bir işlem. Prokolajenden kolajen salgılanırken C vitamini ara basamakta katalizördür. O yüzden C vit infüzyonları. Bir diğer mucize ozon tedavileridir. Ozon tedavileri de hem hastalık iyileştirir, onları da ayrı bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Ozon nedir? Bizi nasıl sağlıklı tutuyor? Neden bazı hastalıkları iyileştiriyor? Çok önemli bir anti-aging işlemdir aynı zamanda ozon tedavisi. Bunlar da kliniğimizde mevcut. Bunların üzerine bir de anti-aging işlemler yaptırırsanız genç kalmamak mümkün değil. Peki sizce ben neyi unuttum? Spor çok önemli. Yani genç ve iyi kalmak istiyorsanız en önemli konu bu. Spor.
Bazı işlemler vücudunuzdaki yağı kırıp vücudunuza şekil verebilir. Bir sürü klinikte var, bizde de var. Ben hiçbir cihazı sporun önüne koyamam. Önce spor yapacaksınız, artı onları yapacaksınız. Onları yaparsanız iyi olursunuz. Yapmak zorunda da değilsiniz ama yapabileceğiniz kendinize en önemli şey spor. Sporla yine growth faktör salgılarsınız, metabolizmanız hızlanır ve gerçekten çok ciddi bir şekilde kaslarınız iyileştiği için ve eğer düzgün spor yaparsanız, eğer pilates ve yoga yaparsanız kaslarınız uzar. Bunların hepsi sizi çok daha genç ve dinamik tutar. Bir de metabolizmanız hızlandığı için her zaman daha iyi vücutlu ve fit ve iyi görünürsünüz. Gerçekten bunları yaparsanız bizim yaptığımız işlemlerin o zaman gerçekten bir anlamı oluyor. Yani kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik spor, aç kalmak ve bunların desteğini almak, sonra anti-aging işlemler. Böylece yaşınızın tabii ki daha iyisi ve güzeli olursunuz.